Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde sinir sistemine giriş yapmıştık ve bir sinir hücresinin yapısını görmüştük. Bugün de sinir sistemi bölümlerini göreceğiz. Sinir sistemi kaça ayrılır ve nelerden oluşur e, bu bölümler? Onları bir inceleyelim. Sinir sistemi merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayrılır arkadaşlar. Ee, sinir sistemi görüyoruz burada zaten. Merkezi sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur. Beyin ise kendi arasında üç kısma ayrılır. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin olarak. Ön beyin, uç beyin ve ara beyin olarak iki kısma ayrılır. Ara beyin ise kendi arasında epitalamus, talamus ve hipotalamus olarak üç bölümde incelenir. Arka beyin ise beyincik, omurilik soğanı ve pons kısımlarından oluşur arkadaşlar. Çevresel sinir sistemi ise ikiye ayrılır. Kendi arasında somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi olarak. Otonom sinir sistemi ise sempatik sinirler ve parasempatik sinirler olarak ikiye ayrılır. Evet, bunların neler olduğunu göreceğiz, inceleyeceğiz zaten. Şimdi merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur demiştik. Ara nöronlar ve motor nöronların hücre gövdeleri merkezi sinir sisteminin yapısını oluşturur. Evet, merkezi sinir sisteminin yapısını esas olarak ara nöronlar, daha önce ara nöronları ve motor nöronların görevlerini ve yapısını işlemiştik. Ara ve motor nöronların hücre gövdeleri merkezi sinir sistemini oluşturuyor arkadaşlar. Çevresel sinir sisteminde beyin ve omurilikten çıkan sinirler ve bu sinirlerin hücre gövdelerinden oluşan ganglion denilen sinir düğümleri yer alır. Evet, e, otonom sinir sistemi yani merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur iken çevresel sinir sisteminde beyin ve omurilikten çıkan sinirlerin hücre gövdelerinin bir araya gelmesiyle oluşan sinir düğümleri ki bunlara ganglion diyoruz. Ganglionlardan oluşur. Yani ganglionlar çevresel sinir sisteminde yer alır. Duyu ve motor nöronlar çevresel sinir sisteminin yapısını oluşturur demiştik. Çevresel sinir sistemi organizmaya içeriden ve dışarıdan gelen uyarıları reseptörlerle alır. Şimdi çevresel sinir sistemi adı üzerinde zaten çevreden dışarıdan gelen uyarıları tabii ki ilk başta duyu nöronuyla alacak. Bakın, duyu nöronuyla merkezi sinir sistemine iletir. Merkezi sinir sisteminde ise bu uyartıyı alan ve buna cevap oluşturan neydi? Ara nörondu. Ara nöronla impulsları değerlendirir ve impulsa bir yanıt oluşturur. Daha sonra oluşan yanıt motor nöronlarla efektif dediğimiz hedef organlara iletiliyordu arkadaşlar.
Merkezi sinir sistemi, omurilik, beyin ve görevlerine geçelim. Genel olarak bir bakalım omurilik ve beynin yapısı nasıl? Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur demiştik. Beyin ve omurilik çok önemli organlar olduğu için ve merkezi sinir sistemini oluşturduğu için üç katlı zarla çevrilidir. Bunlar en dışta sert zar, sert zarın altında örümceksi zar ve içte ince zar olmak üzere üç bölümde incelenir. Sert zar, yani e, beynin ve omuriliğin beynin dışında bulunan sert zar kafatası kemiklerine yapışıktır. Bundan dolayı da beyni dış etkilere karşı korur. Sert zar omur kemiklerine yapışık değildir. Arkadaşlar e, omurilikte e, beyinde kafatasına yapışık sert zar ancak e, omur kemiklerine yapışık değil. Örümceksi zar sert zar ile ince zarı bağ doku lifleriyle birbirine bağlar. Evet, örümceksi zar, e, örümcek gibi sert zar ile ince zar arasında bağ doku lifleri oluşturarak bu iki zarın birbiriyle bağlantılı halde olmasını sağlıyor. Adı üzerinde zaten örümceksi zar gibi, ağ gibi iki zar arasında ağ kuruyor yani. Örümceksi zar ile ince zar arasında ise beyin omurilik sıvısı, B O S diyoruz kısaca buna, bulunur. B O S merkezi sinir sisteminin iyon dengesini kontrol eder arkadaşlar. Evet, B O S'un en önemli görevlerinden biri budur. Merkezi sinir sistemindeki iyon dengesini kontrol eder. Aynı zamanda sıvı olduğu için örümceksi zar ile beynin üst kısmını kaplayıp beynin bütün girintilerine kadar girebilen ince zar arasında bulunan bu sıvı beynin basınç ve travmalara karşı da korunmasını sağlar, iyon dengesini sağlar dedik ve aynı zamanda e, nöronlar ile kan arasında madde alışverişini düzenler. O zaman demek ki B O S'un üç tane görevi var arkadaşlar. Birincisi iyon dengesini sağlar. Merkezi sinir sisteminin iyon dengesini sağlar. İkincisi beyni basınç ve travmaya karşı korur. Üçüncüsü ise nöronlar yani sinir hücreleri ile kan arasında madde alışverişini sağlar ki sinir hücreleri oksijen e, ve glikoz ve besin ihtiyaçlarını bu şekilde karşılasın. Evet, burada beynin zarlarının yapısını görüyoruz. Bakın ince zar beynin girinti ve çıkıntılarına giren zardır demiştik. Bol miktarda kan damarı taşır ince zar. Kan damarları sayesinde ise beyin oksijen ve glikoz ihtiyacını karşılar. Evet, ince zar beyni besleyen bir zardır. Bütün girinti ve çıkıntılarına girerek beynin oksijen ve glikoz ihtiyaçlarını kan damarları sayesinde e, beyne e, ulaşmasını sağlar. Şimdi burada beynin yapısına bakalım. En üstte bakın bu bir enine kesit.
Ee, şurada hatta Rolando yarığını görüyoruz. Daha sonra göreceğiz onu. Beynin iki lobunu birbirinden ayıran e, kısma Rolando yarığı diyoruz. En üstte saçlı deriyi görüyoruz. Saçlı derinin hemen altında kafatası zarı yani iskelet zarını görüyoruz. Onun altında iskelet kemiğini görüyoruz, kafatası kemiği ve kafatası zarı ve kafatası kemiğinden sonra artık beynin e, üç zarı başlıyor. En dışta sert zar, iki katman halinde görüyoruz bunu. Sert zarın altında sert zar ile ince zarı birbirine bağlayan örümcek ağı gibi iki zar arasında bağlantı kuran örümceksi zar var dedik. En altta da ince zarı görüyoruz ki ince zar bakın bütün kıvrımların içine girmiş kan damarlarını görüyoruz burada. İnce zar kan damarlarıyla beynin oksijen ve glikoz ihtiyacını karşılıyor arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.